Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu Roblox'ta Piggy oynuyoruz. Arkadaşlar, bu benim ilk Roblox çekişim. Kanalımın ismi Muhteşem Brawl Stars. Hep Brawl Stars videoları gelecekti ama hep böyle kalamaz değil mi? O yüzden ben de Roblox'u düşündüm. Roblox oyunu ve Roblox oyunu oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen oyunumuza geçelim isterseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Ne oldu bilemiyorum. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oldu. Oynayalım. Oyunumuza geçelim. Arkadaşlar <laughs> direkt ölmek ne? on son beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hmm. on saniyemiz var seçmek için. Ben hastaneyi seçiyorum. Evet, hastane oldu. Hmm, player. Yok ya, player olsun. Hayır. Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Zor seçtiler. Arkadaşlar bir şeyler yazıyor, anlamıyorum. Peki hemen kaçıyoruz arkadaşlar. Ne?
Peki uyandı arkadaşlar. Arkadaşlar ben de Piggy'ler oldum, neyse. Hmm, Gözüm çıkmadı. Bir gözüm çıktı, bir gözüm çıkmadı. Anlamıyorum. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta başka neler neler oynamamı istiyorsanız yazın. Mesela Adopt Me. Mesela yani yani öyle baby falan bir şeyler. Baby oyunu falan. Bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de anahtarı alacaktım. Anahtarı alacaktım burada kısa. Acaba alınıyor mu? Evet, gel bakalım çocuğum. Çocuğum, ben de hiç işin yoktu çocuğum. Ya bu nasıl bir göz, önümü göremiyorum. Çarpıyorum hep. Ya çocuk kımıldamıyor. Hmm. Onu geberteceğim. Sopa alsaydım keşke yanıma. Onu bir güzel gebertirdim. Hmm. Altı bakalım bir de. Alt tarafa. Hiç kimse görünmüyor buralarda çünkü. Hala kımıldamıyor da. Hmm, onda da geçit varmış. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ya yakalayamadım. Vaa! Arkadaşlar ölmek istiyorum. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Lan lan lan. Arkadaşlar bay bay, ölmek istemiyordum ama ben kendim oyundan çıktım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bay bay.